Only music in my car is just the A C. And I hate it when we start just like my six speed. Know you're clutching hands and feet like how I switch gears. Only difference is I'm silent, you hold back tears. To your hands face down, baby. It's not like the times that we shared. There's a tension.
Evet arkadaşlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Tower of the Hell'dayız. Ee, yorum yazın bana, soru sorun burada, bu videoda yorumlar açık olursa inşallah. Nasıl sorular sormanızı şimdi söyleyeceğim sizlere.
Niye duygu sömürüsü Sen
Yaşım kaç, onları söylemeyin. Şey söyleyin mesela, hangi renk seviyorsun? Kişisel bilgimi sormayın yani. Sadece hangi renk seviyorsun? Mesela e, hangi yemeği seviyorsun? Bir şey, hangi, şunu sevmiyor musun? Okulu seviyor musun? Okulu sevmiyor musun? Bunun gibi.
Yani lösemiye benzeyen bir şey yok.
Şıkırık tuttu, o yüzden özür dilerim.
Kemik iliği biyopsisi yaptınız mı?
<laughs> Şıkırık tuttu.
Paket yok.
Ee, şey o yüzden öyle sorular sorarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Yani kan kanserinde bile olsa interferon bu kadar klinik kötüleştirmez.
Bu arada hep şu tarafta ölüyorum ki neyse neyse ki e, zaten sürem bitmesine az kaldı.
Üstelik bu kadar hızlı. Ne? Niye bu kadar hızlı ilerleyebilir peki?
İşte onlara sorun arkadaşlar.
Otoimmün hastalık. Vücudun savunma mekanizması eğer kendine saldırıyorsa onu güçlendirmek ateşe körükle gitmek olur.
Aa! Arkadaşlar bir tane bir server'a girdim, tamam mı?
Ayrıca biyopsisi sonuçların olması yeni
O serverda çok küfür söylüyorlardı.
Sezer Kawasaki hastalığı olabilir.
Öyle bir inanılmaz.
Kawasaki olamaz. Yaşlılarda görülür.
Hatta o zaman video yapıyordum. Çok küfürlü olduğu için videoyu atmadım arkadaşlar.
Ne yaşlısı ya? Çocuk Down değil mi?
Sildim.
Ee, Ateş Hoca'nın daha önce yaşlı bir hastası varmış.
Şuradan çıkmak çok şey arkadaşlar, çok zor. İnanılmaz zor.
Tamam, o Kawasaki hastası olabilir ya da olmayabilir. Ancak bu çocuğun vücudu şu anda damarlarını kemiren antikorlarla üretiyor. Ve bütün organlarını teker teker kana buluyor. Önce sindirim sistemi, sonra böbrekler, sonra beyin, şimdi de akciğer. Peki niye Kawasaki yaşlılarda görülmez? Bu sormuş olduğun gerizekalı.
Discord'dan nefret ediyorum.
Neden? Neden?
Sadece bir şey için. Bir dakika, süre bitmesi.
Hayır.
Ya tam süre bitecek zaman. Ha tamam.
Ben yapın. Aynen.
Tamam, süre bit bitti zaten.
Ekleri. Segmentasyon.
Hı.
Yapamayız çünkü en az iki saat önce o kadar vaktimiz yok.
Tamam, bakalım şimdi ne geldi arkadaşlar.
Bu arada yaşlı kadının sedimentasyon sıfır.
Bu arada Adopt Me'den en çok sevdiğim oyun bu oldu.
Yüksek, çok fazla yüksek. Ya Kawasaki teşhisi koymak için başka bir hastanın tahlillerini kullanamazsın ki.
Aa, ee, atlayamadım.
Önümüzde şunu.
Ne anladım ben şimdi burada?
Hayır, yaklaşmış, sırası mı şimdi, ne bu?
Ay.
O zaman Kawasaki nerede yaşıyorsa oraya bakarız.
Arkadaşlar bu tip ne tövbe. Çok komikti.
Çocuğun koroner damarlarına bakalım. Peki.
Burada bilgisayarda Roblox yükledim. Oradan da oynayacağım.
Yaşlı, yok bir dakika ya. Yaşlı kadın.
Ha, nasıl geçtim? Ya. Ah be, bu bir şanssızlık.
Seher mi? Seher Gül.
Neyse, yorum yazmayı unutmayın. İnşallah açık olur yorumlar.
Doktor gene mi ya? Sen bunun için beni oyunda tuttun değil mi? İpek'i kendinden uzak tutmak için.
Ya arkadaşlar ya. Neyse. Siz yorum yazdınız büyük ihtimal. Şimdi siz yorum yazın. Ben burada videonun sonuna geleyim. Yani yorum yazın derken sorularınızı yapın. Ben de onun videosunu çekeyim az sonra. Ama biz siz bir soru sorun da öyle videosunu çekeyim.
Geçen gün bir film izledim ben.
Neyse. Bay bay. Hoşça kalın.
Filmde bir tane hasta var ama böyle ayağı sakat.
Zaten dersimin başlamasına az kaldı.